Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Ve şimdiki durağımız gıda sektörüne yönelik kendi dalında, kendi sektöründe lider bir firma olan Kanatçı Baba Restorant'a konuk oluyoruz ve yanımızda bu güzel mekanımızın sahibi Sayın Erdal Bey ile birlikteyiz. Merhaba Erdal Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizlere sorması nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Tabii böyle güzel lezzetleri görünce insan bir anda böyle e, şaşırabiliyor. E, tabii ki bunları anlatacağız, güzel lezzetlerimizden bahsedeceğiz ama öncelikle Kanatçı Baba ne zaman kuruldu, nasıl oluştu, nasıl bugünlere geldi? Biraz bu konu hakkında bilgi alayım sizden.
Yaklaşık on üç buçuk senedir sektörde hizmet vermekteyiz. Bursalılara hizmet vermekteyiz.
Hı hı.
Aynı zamanda e, ana yol üzerinde olduğumuz için tüm Türkiye aşağı yukarı bizi tanıyor, tanımaya çalışıyor, biliyorlar.
Hı hı. Biliyor.
E, lezzeti, lezzetimizi Bursa olarak e, kısa zamanda beğeni kazandık.
Hı hı.
İşletme olarak prensiplerimizde öncelikle aileye hitap etme e, önceliğimiz oldu.
Hı hı.
E, bugünün küçüğü, yarının büyüğü e, ana fikir olarak yola çıktık ve bunu devam etmekteyiz.
Evet. Hı hı.
Amacımız Bursalılara, tüm Türkiye'ye kısa zamanda bu lezzeti tattırmak, Türkiye çapında yayılmak, şubeleşmek.
İnşallah. Tabii bu arada e, bu fikir nereden doğdu? Ben onu özellikle öğrenmek istiyorum. Şimdi birçok lezzet var, işte e, farklı damak tatları var. Ama özellikle neden e, bu e, özel e, gıda sektöründe?
Ee, kanatçı Baba. Ee, biz Kanatçı Baba, kanatçılıktan önce yine gıda sektörüyle uğraşıyorduk. Ee, kebapçı, Adana, Urfa bildiğimiz tatlarda meşgul idik.
Hı hı.
Fakat Bursa'da olması gereken açık kapı tavukçu.
Hı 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 hı.
Tavukçuluktan ziyade kanatçılık açık bir sektör idi.
Hı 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 hı.
Bunu fark ettik. Ee, farklı marine soslarla Bursa'da farklı lezzet sunarak e, babaya layık olma için e, elimizden geleni gayretleri gösteriyoruz.
Hı hı. Evet. Tabii bu arada Kanatçı Baba olarak, Kanatçı Baba Restoran olarak siz varsınız ama sizden sonra işte oğulları, işte e, bilimum taklitleri çıktı.
Taklitlerimiz, taklitlerimiz var tabii ki.
Ama sonuçta her zaman taklitler biliyorsunuz aslını e, yaşatır. Bu anlamda da Kanatçı Baba var olmaya devam ediyor. E, olmaya da devam edecek tabii güzel lezzetleriyle birlikte.
Kesinlikle. Tabii ki.
Şimdi özellikle bunun e, şimdi farklı bir lezzet, farklı bir tat değil aslında. Herkesin bildiği, tanıdığı bir çok da tanıdık bir lezzet ama bunun tamamen farkı aslında sosunda zannediyorum, değil mi? Lezzetin sırrı sosunda.
Kesinlikle sosu. Sosunda, sosunda. Biz sosu bir gün yaklaşık yirmi dört saat önceden marine edip E, soğuk hava depomuzda bekletiyoruz. Sosu tamamen içine absorbe ettikten sonra mangalda, kömür ateşinde, tabii bu e, basit değil bu kadar.
Evet, muhakkak.
E, mangaldaki pişirme derecesi, onun kalorisi çok önemli.
Tabii birçok birçok e, püf noktası var tabii ki.
Çok var, çok var.
E, bu anlamda hani e, kendi evlerinde yapmaya çalışsalar da bu lezzeti zaten tutturamazlar zannediyorum. E, onun için de e, özellikle Kanatçı Baba restoranta gelip bu güzel lezzeti e, tatmaları gerekiyor, yemeleri gerekiyor.
Burada yemelerini tavsiye ediyoruz müşterilerimize. Dışarı satışımız oluyor, soslu ürün satışımız oluyor.
Hı hı hı.
E, müşterilerimiz memnun fakat yüzde doksan lezzeti yakalayamıyorlar. Çünkü pişirme de çok önemli.
Evet, gerçekten çok çok önemli.
Mangalın kalorisi önemli, yüksekliği önemli. Hepsi sıraladığınız takdirde o lezzeti yakalamak için müşterilerimizi buraya bekliyoruz.
Hı hı. Evet, kıvamını bilmek gerekiyor. Tabii sadece burada işte kanat yok.
Kesinlikle.
Bunun haricinde farklı e, ürünleri de var, değil mi?
Tabii ki. Yani e, sadece kanat olarak değiliz. Tavuk üzerine e, kırmızı et olarak da köfte. İşte tavuk sevmeyenlere, tavuk istemeyenlere, e, ben tavuk hayatımda yemedim diyen insanları biz buraya bekliyoruz.
Hı hı hı.
Çünkü bunlar tavuk dışındaki e, farklı bir lezzet. Hakikaten farklı bir lezzet. E, çok arkadaşımız var.
Hı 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 hı.
Ben hayatımda tavuk yemedim ama Kanatçı Baba'dan başka bir noktada tavuk yemiyorum diyen çok müşterimiz var.
Evet, tabii bu yoğun talebi karşılamak adına hem iç mekan hem dış mekan, e, mekanımız da bu anlamda çok büyük.
Evet.
Öyle değil mi? Bir anda kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz mekanımızda?
Kesinlikle. Ee, yüz on kişi ağırlayabiliyoruz. Aynı gruplarımız bu şekilde olabiliyor.
Hı hı hı. Aa, gruplar da geliyor değil mi?
Otopark sorunumuz yok. Geliyor tabii ki.
Çok güzel.
Ee, gün yapılıyor bayanlarımız. Hanımefendiler geliyorlar, gün yapıyorlar.
Hı hı.
İşte toplu yemek, şirket yemekleri olabiliyor.
Hı hı.
Ee, dış mekan tabii iç mekan olarak ikiye ayırabiliyoruz.
Tabii farklı organizasyonlara da açığız, hali hazırda e, devam edeceğiz.
Tabii tabii açığız. Halihazırda.
Tabii bu güzel lezzetleri hazırlarken en önemli olan e, nokta da zannediyorum lezzeti, ama bunun haricinde de hijyen.
Kesinlikle.
Değil mi?
Hijyen bizim e, ana prensibimiz. Biz bu işe başlarken şundan yola çıktık. Yemediğim şeyi satmam.
Evet.
Kesinlikle, çünkü öncelikle biz beğenmiyorsak bunu müşterimize sunmayız. E, firmamızda tüm ürünleri kendi imalatımız. Dışarıda herhangi bir ürün satın almamız yoktur.
Hı hı.
E, imalathanemiz temiz ve hijyendir. Bunlara e, katiyetle önem gösteririz.
Evet.
E,
Aslında e, özellikle gıda sektöründe olması gereken hijyen zaten.
kesinlikle. İşte herkes buna uymalı.
Herkes buna uymalı.
Uymalı.
Biz nasıl uyuyorsak e, herkes de buna uymalı.
Uymalı.
E, bu anlamda tabii e, mekan olarak hem lezzetiyle hem kalitesiyle e, hem de hizmetiyle e, bir örneksiniz. O yüzden de zannediyorum baba olarak kalacaksınız bundan sonrasında da.
Baba olarak devam edeceğiz inşallah. Çocuklarımız da olacak her zaman.
İnşallah.
E, Taklitlerimiz de olacak.
<laughs>
Markamızın değerini biz biliyoruz.
Evet.
Müşterimiz bunu bize lanse ediyor zaten.
E, farkındayız ve umut ediyorum devam edeceğiz.
E, şu anda da bir marka haline geldi zannediyorum, değil mi?
E, evet, Bursa'da bir markayız. Türkiye çapında da belirli bir yaygınlığımız mevcuttur.
Hı hı.
E, ve devam edeceğiz inşallah. Şubelerimiz de olacak çok yakında.
İnşallah, inşallah. Tabii bu anlamda franchising istedikleri takdirde de size ulaşılabiliyor, değil mi?
Görüşüyoruz. Ulaşılabiliyor tabii. Sitemizden ulaşabilir müşterilerimiz veya talep gösteren insanlar.
Hı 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 hı.
Sitemizde mevcut e, franchising sözleşmelerimiz vardır. E, tek nokta imalat, sevkiyat.
Hı hı.
E, aynı lezzeti diğer şubemizde müşterimiz yiyebilecek, tüketebileceklerdir.
Evet, aynı lezzet hiç değişmeden, tat hiçbir şey değişmeyecek.
Aynı lezzet, hiçbir şey değişmeyecek.
Ee, sadece işte istedikleri mekanı hayal etmek kendilerine kalıyor.
Kendilerine kalıyor tabii.
Ondan sonrasını biz hallediyoruz diyorsunuz zaten.
Kesinlikle e, personel eğitiminde, kısa bir eğitimde geçtikten sonra sıkıntı yok.
Evet, çok güzel. Peki çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Son olarak sevgili izleyenlere neler söylemek istersiniz?
E, tüm Bursalıları Kanatçı Baba'ya bekliyoruz. Bu lezzet kaçmaz, uçuran lezzetlerle hep birlikte.
Sadece Bursalıları mı?
Değil tabii ki. Tüm Türkiye, e, yabancı müşterilerimiz de var.
Hı hı.
E, özellikle Çinli, Japon, e, turist olarak gelen insanlar, Arap özellikle çok müşterimiz var.
Hı hı.
E, çünkü e, kullandığımız ürünlerin kalitesine biz güveniyoruz.
Evet.
Müşterilerimize le- lezzet olarak e, beğenisini sunuyoruz ve bekliyoruz.
Evet, çok güzel. Tabii biz de birazdan biz başlayalım. Evet sevgili izleyenler, sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.